Değerli izleyenler, Putin rejimi düşerse evet bir sarı rejim rüzgarı esecek deniyor. Putin zor durumda. Evet, Navalny malumunuz zehirlendiği iddiaları ile Avrupa'da tedavi görmüş ve Almanya'da evet tedavi gördüğü esnada yapılan incelemeler ve diğer testlerin İsviçre'de tekrar tabi tutulması neticesinde zehirlendiği tespit edilmişti. Navalny bizzat Putin tarafından zehirlendiğini dünyaya ilan etti. Tabii ki bu durum Kremlin tarafından yalanlandı. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Bunları önemli bir gelişme başladı. Evet, bu önemli gelişme de şu değerli izleyenler. Putin rejimi düşerse Putin destekli birkaç rejimin de domino taşı gibi düşeceği konuşuluyor. Ve bu konuda hiçbir tereddüt yok. Bunlardan birisi Türkmenistan Devlet Başkanı Bedir Muhammedov. Bedir Muhammedov'un evet Putin'le arası çok iyi ve Rusya'nın da desteğiyle muhalefetin sesini kısan, çok partili bir dönemi kapayan ve baskıcı bir rejim olduğu söylenen Bedir Muhammedov'un Moskova'da eğer Putin rejimi devrilirse mükemmel bir, evet Putin rejimi devrilirse mükemmel bir domino taşı oluşacak ve Rusya'nın domino taşından etkilenen ilk liderlerden birisi evet Türkmenistan Devlet Başkanı olacak. Hani hatırlayın, Tunus'ta yakılan bir, evet değerli izleyenler, bir hurdacının yaktığı bir arabadan doğan o rüzgar Libya'yı, Tunus'u ve birçok devleti Mısır'ı etkilemişti. Şimdi sarı rüzgar esiyor. Bu sarı rüzgar bakalım şimdi hangi liderleri etkileyecek? Diğer liderlere geçelim. Geçmeden önce ifade etmek istediğim husus, Türkmenbaşı'nın her yere heykellerini diktiği, çok aşırı masraflara giriştiği ve halkını fakirliğe boğduğu gelen bilgiler arasında. Farklı sese ve görüşlere tamamen kapalı olan Türkmenbaşı'nın hiçbir sese kulak vermediği de söyleniyor. Evet, Bedir Muhammedov özellikle demokrasiyi rafa kaldırdı ve birçok sese kulak vermedi. Bu da Almanya'daki bir gezisinde Merkel'le konuşma yaparken konuşma yapacağı sırada Almanların koyduğu suya güvenmiyor, kendi ülkesinden getirdiği suyu kullanıyor ve Merkel şaşkın bakışlarla o ana bakıyor değerli izleyenler.
Lukashenko, evet, Putin'in önemli isimlerinden birisi ve Lukashenko muhalefetin sesini kıstı. İnsanlar kendisini istemiyor. Seçimde hileyle evet partisi birinci çıktı ama tabii ki halkın nezdinde itibarı yok. Putin askerimi, evet askerimi Belarus'a sokarım dedi. Sembolik bir kuvvet yolladı ama devlet başkanının yanına binlerce polis ve asker yolladı. Baskı ve şiddetle şu an Lukashenko iktidarda. Ama Navalny rüzgarı Lukashenko'ya da acımaz. Rüzgar esti mi ilk gidecek liderlerden birisi Lukashenko. Evet, Beyaz Rusya'da sıkıntı şu. Lukashenko'nun yakınlarının devlet kadrolarında önemli yer bulduğu ve önemli ihaleler ve önemli payın, devlet imkanlarının Lukashenko ve ekibinin inisiyatifinde olup hortumlandığı ve bu yüzden halkın huzursuz olduğu, fakirlik içerisinde olduğu, Rusya'ya bağımlı olmak istemedikleri temel ihtiyaçlarını artık kendileri üreterek kendileri gidermek istediklerini belirterek isyan bayrağı açmışlardı zaten. Bir ayıraç yapayım buraya, hatırlatma. Rusya'daki protestolar aylardır var. Navalny tutuklanınca ve Navalny'nin Putin'in evet o devasa kamu imkanlarını harcayarak yaptırdığı büyük Karadeniz kıyısındaki büyük malikane ve arsa görününce halk artık ayaklandı. Bunun yanı sıra Belarus'ta da ayaklanmalar vardı. Belarus Devlet Başkanı eliyle silahla Devlet Başkanlığı sarayına gittiği de belli. Yapılan durumlar belli ve Lukashenko dediğimiz gibi tamamen baskıcı bir tutumla iktidarda kaldı. Demem odur ki ilk gideceklerden birisi ülkedeki kaymağı, ülkenin gelir kaynaklarının çoğunu kendi ahalisiyle paylaşan, oğlunu bakan yapan, akrabalarını devlette en önemli yerlere getiren Lukashenko'nun da gidecekler listesinde birinci sırada yer alıyor. İşte Lukashenko'nun Avrupa Birliği'ndeki bankalardaki hesapları donduruldu. Evet, kendisine birçok yaptırım uygulandı ve diğer, evet, Rusya'daki bu ayaklanmadan etkilenecek diğer bir ülkeye geçelim isterseniz. Şimdi gel gelelim Ermenistan bayraklarını dalgalandıran ve Azerbaycan'a saldıran Ermenistan'ın kuruluş gününü kutlayan ve başkentte Ermeni bayraklarını binalara aktaran, evet değerli izleyenler, binalara aktaran Tokayev'e değineceğim.
Tokayev, evet Rus yanlısı bir siyasetçi. Kazakistan'daki muhalefetin sesi kısılıyor. Göstericiler aynen Azerbaycan'daki göstericiler gibi birçok ülkedeki göstericiler gibi değil, daha şiddetli bir şekilde gözaltına alınıyor. Karga tulumba gözaltına alınıyor. Tokayev de, evet değerli izleyenler, Tokayev de tutuklanacaklardan ve belki de görevi bırakıp gideceklerden bir tanesi. Çünkü muhalefet çok kızgın kendisine. İktidar oldukları zaman Tokayev dönemini sorgulamak istiyorlar. Tokayev de Moskova'daki ayaklanmadan nasibini alacak. Çünkü Rusları bürokraside çok güçlü tutuyor. Rusçu isimleri bürokraside önemli yerlere getiriyor. Bunun derde deva olmadığı anlaşıldı. Bu kadar Rusçuluk yapan Kazakistan karşılığını Rusya'nın Kuzey Kazakistan'ı istemesinde buldu. Tokayev bozulmuş olacak ki bizim satılık toprağımız yok diyor. Desin dursun, Rusya bir kere aklına koymuş. Yani Kazakistan'daki bu, evet değerli izleyenler, devlet başkanlığı değişimi seçimle olmayacak gibi. Çünkü ne şekilde olursa olsun Tokayev de hiçbir şekilde muhalefete bağımsız ve rahat bir seçime izin vermeyecek. Yani giderse Tokayev, Rusya'da Putin rejimi çökerse, ayaklanmalar çok daha büyürse ilk etkilenecek liderlerden birisi de Tokayev. Evet Tokayev, aklına toka et. Aklına başına toka et. Azerbaycan'ı desteklemedin. Mesafeli durdun. Türk kardeşin Ermenistan'la savaşırken zorla birkaç açıklama yaptın. Türk devletinin başkanı olarak yapacağın şey bu muydu? Sorumuz sana bu. Evet, Moskova'daki bu olaylar artık bunun sonucunda gelişen domino taşı gibi bu durumlar bu üç lideri çok hızlı götürecek. Bilginize sunarız. İnşallah bir dahaki konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.